Arkadaşlar hepinize merhaba. Şimdi burada lav alıyorum. İzlerken de like ve abone olmayı unutmayın. Ve şimdi alıyorum teker teker. Ve Ve şimdi arkadaşlar şu lavlayı portal için kullanacağım ve şimdi yakıyorum onları. Ve şimdi kıracağım ve şu kovalayı birleştirelim ve diğer lavlayı çıkartalım. Ve şimdi kırıyorum arkadaşlar. Ve şimdi portalı yapıyorum arkadaşlar. Ve şimdi şuradan odunu alıp yapacağım ve odunu aldım ve portala birleştiriyorum ve şimdi yakacağım arkadaşlar. Ve şuradan ateşimizi alalım ve ateşi aldık ve haydi içine girelim. Ve hemen içine giriyorum arkadaşlar. Girdik. Arkadaşlar ben de portala girdim şimdi ve şimdi de şu taşları şey yaptım ve burada bir şey gördüm. Ve şimdi şunu kırıyorum. Herhalde burada sandıklar oluyor. Ben öyle biliyorum. Yine de bakalım hemen ve kıralım şu alayı ve bakalım. Kırarken de yine like ve abone olmayı unutmayın. Keşke yirmi, otuz, kırk like gelse. Keşke elli aboneler gelse. Ama yapılacak bir şey yok. Günü gelir gelir. Ve şimdi taşla çıkıyoruz. Ve şöyle yapalım. Aha, doğru biliyormuşum. Sandık var. Oo, çok güzel şeyler çıktı. İki tane kılıç çıktı. Ve iki tane de yay çıktı. Bir de kemik bloğu çıktı. Sinçil de çıkmış. Sinçil pek lazım olmaz ama alacağım. Ve şu kılıç lazım olabilir. Alıyorum. Ve şu kemikleri de alalım. Ve sinçilleri de alalım. Ve şimdi diğer sandığa bakalım. Ve diğer sandıkta ne var? Ve arkadaşlar ve hemen o çok güzel şeyler var burada. Arkadaşlar iyi ki burayı görmüşüm.
Ve arkadaşlar şimdi hemen alalım şunları da. Ve şu şu çubuklar için gelmemiş miydik? Ve şeye gitmemişe gerek kalmadı o zaman. Ender incisi de bulup hemen yapıp oradan bulup gideceğim. Hemen şunları da alalım. Ve hemen alalım. Ve hemen altıyorum. Alıyorum arkadaşlar. Ve şunlar ne işe yarıyor bilmiyorum. Ve zincirler kalsın ya da. Arkadaşlar şu daireyi filan bırakabilirim ama bırakmamışım. Ve kemik bloklarını da yapalım ve yeterli. Ve, ve şimdi aşağılara da bakacağım arkadaşlar. Belki aşağılarda bir şeyler vardır. Pek bilmiyorum ben de. Ben de belki yukarıda da vardır, belki aşağıda da vardır, belki içinde de vardır. Arkadaşlar yorumlarda yazarsınız buraya kadar izlediyseniz. Burada ne var? Sadece sandık mı var? Ve a Aa arkadaşını aşağıya itti. Ben de onu iteyim. Arkadaşlar bunlar bana saldırmıyor. Bunlar saldıran değil miyiz? Bunlar saldırmıyor mu? Her neyse bu her neyse boş ver. Ve bir tane şundan yapalım arkadaşlar. Ve şu deriyi bıraktım. Ve koyalım. Arkadaşlar bu ne işe yarıyor? Aha toz. Arkadaşlar alalım, bunun için gelmemiş miydik? Bayağı da çıktı ama. Ve Ender incisi nasıl yapılıyor? Hemen bakalım. Bu magma bloğuna işe yarıyormuş. Ve burada. Aa arkadaşlar dediğim gibi Ender incisi lazım Ender gözü için. Ve arkadaşlar ben bulup geliyorum. Ve şuradan çıkalım ama. Ve arkadaşlar ben buldum. Ve şimdi şimdi hemen şunu yapalım.
Ve kaç tane oluyor? kırk sekiz tane. Alalım hemen. Ve bitti. Ve otuz iki tane çıkmış. Ama şunları da yapalım. Ve yaptık arkadaşlar. Ve bir tane sandık da yapalım. Ve o sandığa koyalım. Bunlar pek işe yaramaz. Artık bunları koyalım. Baltaya ihtiyaç olabilir. O yüzden ellemeyeceğim. Bunları da koyalım. Bayağı çıktı ama bunlardan. Arkadaşlar böyle oluyor mu? Benim bildiğim böyle değil. Ama benim için daha iyi tabii. Şunları koyalım arkadaşlar hemen. Bu, bu şey çok iyi oldu. Ve şunları koyalım. Ve şunu da koyalım. Alalım. Aa, ne oluyor? Ha, bir şey olmuyormuş. Ben de sandım ya, hayata geldi. Ve arkadaşlar şunu da kırmamız lazım. Yanlış koydum herhalde. Hemen koyalım. Ve şurada öldüğünde tamamdır. Oldu. Kaybolduğum için bir daha o portalı bulamadım. Ondan buraya yaptım. Çünkü bu taraflarda şey vardı. Yaratık. Hemen hemen evimize dönelim. Ama evimizde doğmayacağız. Ben de biliyorum. Açıldı mı? Ayası oluşturuluyor.
Ve girdik. Aa, farklı yerde doğdum ama sıkıntı değil. Ve şimdi şimdi aramaya başlıyoruz arkadaşlar. Ve karanlık olduğu için görünmüyor. Ve şu tarafa doğru gitti. Bu tarafa doğru gitmedi herhalde. Yine atalım. Bu taraftan gitti. Hemen gözümüzü de alalım. Oradan yola çıkalım. Arkadaşlar şimdi bunun gibi beşinci köydeyim. Ve şimdi bu yalayı lootlayıp geldim. Ve şimdi şunu aramaya çıkıyorum arkadaşlar. Sabahtan beri arıyorum, bir türlü bulamadım maalesef. Ve şimdi, ve şimdi devam edeceğim arkadaşlar. Ve aramaya devam edelim. Arkadaşlar bu da şimdi de bu köye geldim arkadaşlar. Şimdi de bu köye geldim. Hemen hızlanıp geçiyorum. Arkadaşlar bunları bayağı lootladım, bayağı şeyler çıktı ve şimdi de bu köydeyim arkadaşlar. Buradayım yani. Ve şimdi burada da aramaya çıktım. Bir türlü bulamadım. Ve bu da bayağı oldu. Bir iki kaç saat oldu. İki saattir arıyorum. Hemen bulursun dediler ama <laughs> bir türlü bulamadım. Suç ben mi bulamıyorum yoksa şansıma mı uzak bir yerde bilmiyorum ama devam ediyoruz arkadaşlar. Bu da bu da beşinci yedinci köy plan arkadaşlar. Baya baya köy çıktı yani karşıma. Ve bölümü bitirmek istiyorum. Bir türlü bulamadım. Ve şimdi buradan da aldım şunu ve devam. Ve arkadaşlar şimdi de bu köydeyim arkadaşlar. Baya dolaştım, baya dolaştım, baya kişi öldürdüm. Saate bakın arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi de burada uyuyacağım arkadaşlar ve uyurken de abone ve like atmayı unutmayın tekrardan. Ve aramaya devam edeceğim arkadaşlar. Şimdi sabah oldu ve çıkıyorum arkadaşlar. Ve şurada düşünmüştüm ama almayı unuttum. Ve almayı unuttum arkadaşlar ve aramaya devam edeceğim ama bu bölümlük de bu kadar olsun. Görüşürüz.